Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, orkidelerle başlayıp kalanşolarla devam edecek olduğum bir çiçek bakım videom var arkadaşlar. Şu anda sizlerle paylaşıyorum. Evet, orkidelerimiz ee, gördüğünüz gibi bol bol çiçek dalı vererek tomurcuklanmaya başladı. Arkadaşlar, orkidemin saksı değişimini yapmam gerekiyor. Kötü e, kurumuş dallarını kesmem gerekiyor. Bunu sizlerle bu şekilde paylaşmamın sebebi, eğer sizin de orkideleriniz e, saksıda, mesela benimki saksının e, tam ortasında değil de böyle e, yamulmuş ve köklerini dışarı doğru birazcık çıkarmış gibi. Bu toprağının değişme vakti geldi. Ve ayrıca bu şekilde köklerinde kurumalar, e, dallarında kurumalar var ise bunları da bir makas yardımı ile kesip köklerini temizleyip tekrardan e, farklı bir toprak ile, yani yine orkide toprağı, e, yeni bir orkide toprağı ile toprağını değişmek istiyorsanız da saksısını değişip e, çiçeğinizi tekrardan e, yeni toprağına, yeni toprağı ile buluşturabilirsiniz arkadaşlar. Hem e, temizlemiş oluyorsunuz köklerini, hem de daha güzel bir görüntü olması için. Gördüğünüz gibi orkidelerimin e, dallarında birçok çiçek dalı tomurcuğumuz çıktı. Orkidemi evin içerisinde tutur, tutuyorum. E, yani e, açık pencere önünde, şöyle balkonumun kenarında e, ışık gelmesini sağlıyorum. Ve e, çok fazla su vermem. Haftada bir kere su vermek orkidelerime iyi geliyor arkadaşlar. E, ve en fazla verdiğim iki tane vitamin vardır orkidelerime. E, bol bol çiçek dalı verdiren. Nedir bunlar? E, ayda mutlaka bir kez ya da iki kez orkideme haşlanmış yumurta kabuğu suyu veriyorum sevgili arkadaşlar. Bu e, yumurta kabuklarının suyunun içerisindeki kalsiyum, vitamin çiçeklerime, özellikle orkidelerime çok iyi geliyor. Sizlere de tavsiye ederim. Hatta yumurtanın kabuklarını küçük toz haline getirip de toprağına da dökebilirsiniz. Bir de muz kabuğu suyu. Bu da orkidelerimin daha canlı olmasını sağlıyor. Videomun başında da söylediğim gibi orkidelerimin şu anki görüntüsü temizlenmemiş ve saksı değişimi olacak. Onun için e, bunu temizleyip de saksı değişimini yapıp da da sizlerle paylaşırdım. Fakat sizlerin de böyle varsa diye aynı bunları yapın diye bu şekilde sizlerle bunu paylaşmak istedim. Zaten e, daha sonraki videomda orkide toprağımızı sizlerle beraber değişeceğiz ve temizleme işlemini de yapacağız arkadaşlar. Orkidelerinize haşlanmış yumurta kabuğu suyunu mutlaka veriniz. Geçelim kalanşolarımıza.
Evet, en sevdiğim çiçeklerden bir tanesi olan kalanşolarım arkadaşlar. Hepsini kendim yetiştiriyorum. Bunu da zaten sizlerle paylaşıyorum. Böyle beyaz açan, pembe açan, turuncu açan kalanşo çiçeklerim var. Gördüğünüz gibi yaprakları gayet canlı ve sağlıklı duruyor. Böyle bazen yaprakların üzerinde tozlar olabiliyor arkadaşlar. Bunları yıkadığımız zaman da su lekesi de kalabiliyor. Yoksa çiçek e, tozlu falan değil. Ben zaten e, her hafta çiçeğimi yıkıyorum. Bunu da sizlerle daha önce paylaşmıştım sevgili arkadaşlar. Evet, boş kalan dallarımızın yeni yeni yapraklar çıkarması için ve ayrıca küçücük bir dala bile birçok tomurcuk verdirmesi için tabii ki de kalanşo çiçeklerime de birçok vitamin veriyorum. Arkadaşlar kal-, e, kanalımda sizlerle paylaştığım birçok vitamin var. Bunların hepsi çok etkili. E, videolarım karşınıza çıktığı zaman ya da videolarımı, e, kanalımda beni abone olup takip ettiğiniz zaman, e, birçok vitaminden haberdar olabilirsiniz. Hepsi çok etkili, hepsi çiçeklere çok faydalı. E, istediğinizi ayda bir kez kullanabilirsiniz. Bugün de yine sizlere kesinlikle, e, videomun başında da söyledim. Orkideleri ve kalanşoları capcanlı tutacak ve bol bol çiçek açtıracak muz kabuğu suyu ve haşlanmış yumurta kabuğu suyu. İkisini aynı anda vermenize gerek yok. Haşlanmış yumurta kabuğu suyunu soğuduktan sonra ayda bir kez, iki kez hiç fark etmez verebilirsiniz. Muz kabuğu suyunu da ayda bir kez çiçeklerinizin toprağına döktüğünüz zaman harika sonuçlar alacaksınız. Kalanşo çiçeklerinizin, e, mutlaka güneş görmesi gerekiyor. Yağmurlu havada dışarı çıkarın. Bunlar da çiçeklere çok iyi geliyor arkadaşlar. Bakın hem kökleri sağlıklı, hem dalları sağlıklı, e, hem de bol bol tomurcuklanıp çiçeğini açıyor arkadaşlar. Bu da sıklamen çiçeğim. Kış boyunca çiçekleniyor. Çiçeği tabii ki de kuruyor, dökülüyor. Tekrardan yeniden tomurcuklanıp çiçeğini açıyor. Yaz kış balkonumda durur. Soğuk havayı sever. Ee, kışın karda bile çiçeğini açar arkadaşlar. Bu bir kış çiçeğidir. Bakın buradaki yeni tomurcuğumuz. Şöyle nasıl, nereden? Evet, buradan gösterelim. Yeni tomurcuğumuz da geliyor. Dediğim gibi kış boyunca sürekli çiçeğini açan bir çiçektir sıklamen çiçeği.
Evet, bunu da göstermek istiyorum. Sardunyalarımı budadım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sizlere yazında bahsetmiştim. İlkbahar ya da sonbahar, kış aylarında mutlaka sardunya çiçeklerimin budama işlemini yaparım. Ee, yazın zaten çabucak yaprak veriyor, dal veriyor, yavru veriyor. Çok çabuk e, gelişen, çoğalan bir çiçektir. Bunun için endişe etmeyiniz. Ee, sadece köklerinden birer parmak kalacak şekilde budama işlemlerini yaptım arkadaşlar. Şimdi kuruyan dallarının e, temizliğini de yapacağım. Çiçeğimi yine aynı şekilde açık balkonda bırakacağım. İlkbaharda güneşi gördüğü zaman bu çiçeğimin e, yeni dallar ve yeni yavrular, yeni yapraklar vererek e, kendini gençleştiğini e, yine sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdiki hali bu. Sizler de hiç korkmayın, hiç endişe etmeyin. Kuruyan dalları, kuruyan yaprakları temizleyin, e, budayın arkadaşlar. Çiçeğinizin gençleşmesini istiyorsanız çiçeğinizi mutlaka e, kış aylarında, sonbaharda budama işlemini yapınız. E, yazında bol bol çiçeğini açacak. Evet sevgili arkadaşlarım, dediğim gibi kanalımda birçok e, bakım ve vitamin videolarım var. Çiçeklerimin hepsini kendim yetiştiriyorum. Bakımlarını hep doğal e, yapıyorum. Doğal, evde çöpe atmayıp çiçeklerde değerlendirebileceğimiz birçok vitaminle çiçeklerimizi coşturabiliriz. Sizler de kanalıma abone olup zil butonunu da açarsanız, videolarımı da paylaşırsanız e, çok mutlu olurum ve videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.